Bir de biliyorsun Yücel, duran toplarda da ligde en çok gol atan takımı da Galatasaray.
Ne diyorsun?
Galatasaray'ın takım değeri aşağı 180-190 milyon euro. Pendik takımının değeri de Yücel 24 bin 25 bin euro. İşte bakkallarla marketlerin savaşı diyorduk ya devamlı biz.
Süpermarketlerin savaşı.
Nitekim evet.
Evet.
Nitekim öyle oldu. Süpermarketlerle bakkalların savaşında yine kazanan süpermarketler oldu. Yani ikinci yarı Yücel iyi başlayan taraf bana göre Pendik Spor'du. Umut ve Serkan'la pozisyona girdiler ama finali yapamadılar. Bir de şunu söylememiz lazım. Mertens, Torreira hakikaten şapka çıkarılacak oyuncular.
Müthiş kral.
Müthiş işler yapıyorlar. Basıyorlar. Çok iyi pas diyalogları var. Zamanında atıyorlar. Hızlı oynuyorlar. Orta sahadan ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişler harikulade, muhteşem.
Barış Alper'e ne diyorsun?
Bunların evet, Barış Alper'in gücü, kalitesi, arzusu, isteği, hırsı, patlama gücü, bunlar hakikaten çok insanda yok. Ben iddia ediyorum Barış Alper'e bu sene en az 7-8 tane dünyanın büyük takımlarından teklif gelecektir ama biliyorsun 2 gün evvel Galatasaray 5 futbolcusuyla hem de en iyi futbolcularıyla tekrar sözleşme yaptı. Güzel bir anlaşmaydı.
Kral bu bir başarı değil mi?
Tabii büyük başarı.
Bence bu büyük,
Kimin için diyorsun başarı değil mi?
yani çok büyük bir başarı değil mi? Bir kulüp içerideki en iyi oyuncularıyla sözleşme imzaladı. Yani
Yücel imzalaması gerekiyordu.
Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki fark ne kral? 35 dakika sahada olmayan bir Galatasaray.
İşte bu
Icardi perdeyi açıyor. Ondan sonra zaten gerisi geliyor. Ne diyorsun? Yani arada büyük bir oyun anlayışı, oyuncuların kendi aralarındaki anlayış.
var. Oyun farkı var. Kalite farkı var. Yücel bak şeyde Galatasaray'da hakikaten futbolcular omuz omuza veriyor. Futbolcular eksikleri birbirinin çok rahat kapatıyorlar. Çok konuşuyorlar. Kazanmak için istedikleri ortada. Önemli olan zaten ilk gol. Rakip geldiği zaman hiçbir zaman 3 puanı düşünemez. Niye? Karşısındaki rakip gerçekten hem defansı, hem orta sahası, hem ileri üçlüsü çok kaliteli futbolculardan, kreatif futbolculardan kurulu bir Galatasaray var. Ha Fenerbahçe'de var ama Fenerbahçe'de 4-2-3-1'in haricinde oyun taktiği yok. Evet, İsmail Kartal gibi oyunu bilmeyen, oyunu okuyamayan, futbolcuların kalitesinden anlamayan, futbol aklının ne olduğunu bilmediğimiz, bilemediğimiz, yani sezon başından beri absürt absürt kadrolarla çıkıyor, oyuncularla kötü oluyor. Edin Dzeko gibi oyuncuyu oyundan alıyor. İrfan Can'ı oyundan alıyor. Yani ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir İsmail Kartal var. Diğer tarafta da ayağı yere basan, istediği skorları alan, sonucu alan, Mertens gibi, Torreira gibi, Icardi gibi, Ziyech gibi, yani bir sürü Barış Alper gibi, Barış Alper gibi harika kulade oyunculardan kurulu.
Barış Alper.
Yani böyle tek tek saydığımız zaman tabii ki üstünlük Galatasaray'da. Bunu da kabul edelim. Yücel geçen gün 3 gün evvel tesadüf Barış Alper'in babasıyla ben de o siteye gitmiştim, buluştuk Yüksel Bey'le. Bayağı da sohbet ettik. Çok alçak gönüllü, çok içten, çok tatlı böyle. Aynı bizim rahmetli babamız gibi o da oğlunun peşinde, Alper'in peşinde yoluna devam ediyor. Sana bir şey söyleyeceğim. Ankara Demirspor'da 2 sene yedek kalmış. Bil bakalım antrenörü kimmiş?
Kimmiş?
Barış Alper'in şeye başladığı zaman, futbola başladığı zaman ilk profesyonel olduğu kulüp Ankara Demirspor ve 2 sene orada
Bahattin abi mi? Bahattin abi ama çok övgüyle bahseder. Oynattı da sonrasında.
Yücel hiç oynatmamış 2 sene. <laughs> Ondan sıkıntıları var. Sorun değil ama biz Barış Alper'i zevkle, keyifle izliyoruz.
Ama oluyor kral. Yani bu gelişimi tamamlıyorlar oyuncular.
Hakikaten takdir ediyoruz.
Böyle gelişim yapabiliyorlar bazı oyuncular.
Yani ya Yücel bu patlama bugün ortaya çıkmadı. Ha, futbol aklı daha gelişmiş olabilir ama bu patlaması, gücü bence o yaşlarda da vardır diye düşünüyorum Yücel ama hatalar insanlar için, insanlar hatalarını kabul edilirse daha çok sevilirler diye düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim.